Hello, ben Miray. Bugün çok güzel bir piknik alanına gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Merhaba arkadaşlar.
Şu an videoda mıyız?
Evet, şu anda arkadaşlar çok büyük bir parkura geldik. Bayağı büyük. Şimdi bunu geçmeye çalışacağız Beren'le beraber. Şimdi piknik alanına geldik. Merhaba bu arada. Şu şekilde. Ben çok <laughs> eğleniyorum şu anda. Beren de burada.
Ay bir şey diyeceğim.
Maskeni çıkarsana ya. Burası doğal alan. Orman gibi bir yer. Florya'dayız. Burada da maymunlardan <laughs> seçilmiş bir oğlan var.
<laughs> Her yere tırmanabilen maymun çocuk adını verdiğimiz.
<laughs> Evet, maymunlardan seçilmiş bu çocuk. <laughs> Bazı insanlar çok hareketli olduğu için maymunlardan seçilmiştir. Bu da ondan biri.
Şu bilekliği al bence benim.
Arkadaşlar biz bunu tanımıyoruz. Gerçekten tanımıyoruz. <laughs>
İsmin Osman mı? Yok. Osman Çınar.
Ha, Osman Çınar.
Tamam. Bu arada dalga geçmeyin, abone olmayı unutmayın.
Evet, Osman Çınar. Evet, abone olun. Bakın buradan da.
Ay şimdi düşeceğim ya.
Evet. Şimdi biraz gezdik, tozduk, <laughs> yorulduk. Şimdi ben biraz dinleneceğim. Aa, bakın benim bir scooter'ım var. Şimdi ona binelim. Ondan sonra hoverboard'a bineceğim. Arabada patenim de vardı, bisikletim de vardı ama onları alamadım. Bisikletim arabaya sığmadığı için. Hadi gidelim bakalım. Ben istiyorum. İstifa edeceğim. Ben istifa edeceğim. Arkadaşlar bu arada hoverboard Beren çekiyor. Kameramanım olur kendisi. <laughs> O da şu anda hoverboard. Gel bakalım. Şimdi biraz bineceğim ben buna. Ondan sonra hoverboard'a binip veda edeceğim. Burada bir kuş var. Dünyanın en güzel. Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olun. Bakın ne yapıyorum. Bakın ne yapıyorum size. Evet arkadaşlar, buna binerken biraz zorlanıyorum. Bu kadar hızlı süremiyorum bunda. Kadar. Çünkü daha yeni yeni öğreniyorum. Hatta bugün öğrendim.
Bence yani bugün öğrenmene göre çok iyisin.
Çünkü ben hayatımda birkaç kere daha bindim o yüzden. Ben binmişim hoverboard'a.
Evet, sadece bu ortamda su yapıyorum çünkü az önce binerken düşmüştüm. Arkama da bakamıyorum valla. Özür dilerim. <laughs> Beren biraz da önümden çekmeye çalışırsan sevinirim. <laughs> Allah teşekkürler. Ah, çok korkuyorum. Arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum. Şu anda günlük eğlendim. Ve artık videonun sonuna geldik. Evet, manzara göster gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu denize girmeyi çok isterdim ama 18 yaş ve üstü kişiler için burada deniz var. Bugün videomuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.